Çünkü burada çok güzel standartlarda yaşanabilecek, normal, güvenli yaşanabilecek bir hayat var. Şimdi düşünün, bu kadar insan dünyanın bir sürü farklı yerinden. Doktoru, mühendisi, beyaz yakalı çalışanı, sanatçısı, işletmecisi, girişimcisi, bu kadar insan buraya geldiyse, Türk nüfusu da bildiğim kadarıyla 100 bin lira falan yaklaşıyor burada. Bunun bir sebebi var. Hepsi ahlaksızlık için gelmedi herhalde buraya, değil mi? Yani hepsi farklı amaçlarla para kazanmak için gelmedi. Ama hepsi de burayı tercih etti. Neden? Çünkü burada çok güzel standartlarda yaşanabilecek, normal, güvenli yaşanabilecek bir hayat var. O yüzden böyle Dubai üzerinden işte skandal, Dubai'de biz hep pembe sularla duş alıyoruz falan tadında bireysel ya da daha büyük çaptaki iletişimlerin ve bu propagandaların son bulmasını gerçekten çok istiyorum. Umarım isteyen herkes buraya gelip bir şans verip bir bakar, bir görür, beğenebilir, beğenmeyebilir. Çünkü dediğim gibi burası doğal güzelliği olan bir yer değil. Burası evet çok yapay bir yer ve görebileceğiniz şeyler teknolojiyle, iş gücüyle, vizyonla, insan yapımı olarak yapılmış şeyler. Ama olsun, neden birazcık hani gezip tadını çıkarmayasınız ki? Sadece ön yargılı olmamak gerekiyor. Söyleyebileceklerim bu kadar. Teşekkür ederim buraya kadar dinlediyseniz.